Birlikte saç sosislerimi açıyoruz. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Önlerimi düzelttim geldim. Umarım güzel olur. Çünkü çıkmam gerekiyor. Gerekiyor. Güzel gözüküyor aslında. Hah, iyi bari. Açacağız. Açacağız. Sorun yok.
Hani perçem kesilmemişsin?
Kestirmedim. Kendi perçemlerim.
Ciddi misin?
Evet. Kestirmeme de gerek yokmuş. Varmış zaten perçemim. Ben unuttum varlığını. Ya gittilerse diye korktum. Bu tarafı daha çok beğendim ama.
Ne tarafı?
Bu tarafı.
Ne tarafı da?
Bu tarafı.
Çünkü burası böyle geliyor yani. Onu öyle sarmışsın.
<laughs> Burayı da böyle sardım. Olmamış ama.
Demek ki bu tarafın üstüne yatmışsın.
Evet. Oha!
<laughs> Saç sosu ilk defa mı kullandın sen?
Ya normalde şöyle yatmıştım ama böyle gitmişim. <laughs> Neyse. Okey, ben beğendim.